Burada bulacağımı biliyordum seni. İyi misin canım ben?
Vallahi iyi miyim değil miyim bilmiyorum. Düşünüyorum. Omzuma yükleyip de taşıyamadığım yüklerimi düşünüyorum. Veysel'in, Ramazan'ın, çocukların. Herkesin yükünü öyle bir kucaklamışım ki. Yani taşısam taşıyamıyorum. Bıraksam bırakamıyorum.
Keşke bir yol olsa da o yükleri birlikte taşıyabilsek, birlikte sırtlanabilsek. Keşke elimden bir şey gelse. O kadar üzülüyorum ki.
Yok sen üzülme. Sen üzülme. Yani ben senin üzülmene dayanamam şu an. Sen üzülme.
Ne yapayım, elimde değil benim de. Seni böyle üzgün görünce ben de dayanamıyorum.
Selma bak önceden buralardan hep yılkı atları geçerdi. Gözünün alabildiğince koşan atlar. Özgürce koşan atlar.
Nereye gitti peki o yılkı atları?
Bilmem. Onlar bile durmadı buralarda. Onlar bile barınamadı. Barınamadılar. Onlar da gitti. Belki de bizim ihtiyacımız olan şey bu. Belki de bizim de burada durmamızın bir anlamı, bir sebebi yok. Tabii. Tabii ya.
Ne oldu anlamadım ben. Ne geçiyor aklından?
Yani Selma ben... Yani galiba buldum. Yani bulduğum şey biraz sıkıntılı. Ama başka yapabileceğimiz bir şey yok. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Heh, alo Ramço. Ramço bak Veysel de ara haber ver hemen bize geçin tamam. Tamam oğlum anlatacağım ya. Tamam hadi geçin siz eve geliyorum ben de hadi. Hadi biz de buluşalım. Hadi eyvallah.
Amcaoğlu söylesene ya. Niye çağırdın bizi buraya? Ne yapacağız? Bir şey mi geldi aklına?
Geldi amcaoğlu geldi. Gelin anlatayım geldi.
Burası amcaoğlu.
Burası ne burası?
Burası babamın askerlik arkadaşın tarlası amcaoğlu. Küçükken babamla beraber gitmiştik. Yani kasabaya böyle nereden baksanız 100-150 kilometre falan uzakta. Ya böyle verimsiz bir toprak olduğu için de öyle eken biçen yok. Ya bozkırın ortasında çorak bir arazi. Amcaoğlu, bakın gideceğiz buradan. Tamam, gideceğiz. İnsanların bizi tanımadığı, tepki göstermediği, insanlardan uzak yepyeni bir yere gideceğiz.
Amcaoğlu şimdi burası 100-150 kilometre uzaklıkta. Uzak değil mi ya biraz?
E ne olacak amcaoğlu, başka yapacağımız bir şey yok ki. Hayır bizim Gedelli'de başka yapabileceğimiz hiçbir şey kalmadı ya. Oğlum siz farkında değil misiniz? İnsanlar bizi istemiyor, istemiyor ya, istemiyor. Hem masrafsız en hızlı şekilde taşınabileceğimiz en uygun yer burası. İçinde böyle ufacık bir kulübe var. Yani onu böyle el birliğiyle hallederiz yani çözeriz. Hem zaten şantiyeye de yakın ha. Hani böyle üreteceğimiz malzemeleri gider alır getiririz. Bak şurada da bir dere var. Tamam şu derenin üstüne de böyle kamyonetin geçebileceği bir köprü yaparsak yolu da kısaltmış oluruz he. Olmaz mı? Ne diyorsunuz?
Yok, Ramazan'ı yanlış anladın sen. Onu demek istemiyor. 100-150 kilometre öyle ha deyince git gel yapabileceğimiz bir yer değil diyor. Yani çoluktan çocuktan ayrı mı kalacağız?
Şimdi şöyle yaparız. Haftanın 4 günü yeni atölyede kalırız. 3 günde kasabaya geliriz. Hem oğlum zaten acil bir şey olursa hemen geliriz ya. 3 saat yol ne olacak Allah aşkına ya? Ne diyorsunuz? Olmaz mı?
Ya şimdi amcaoğlu hadi tamam yaptık diyelim de. Yani parayı nereden bulacağız? Yani burayı onarmak için, yapmak için. Yani bizi silkelesen üçümüzden de 5000 lira anca çıkar.
Yani amcaoğlu bulacağız. Yani bulacağız bir şekilde. Artık Selami'den, Rıfat'tan, Sefer abiden falan isteyeceğiz. Ya tamam olmadı bankadan kredi çekeceğiz oğlum, Allah Allah ne var yani? Sonra bir şeyler üretip satmaya başlayınca da borçlarımızı kapatacağız zaten. Amcaoğlu bakın bizim durumumuz düşündüğümüzden daha vahim. Ya bu kadar borçların, parasızlığın, sıkıntının içinde başka bir şansımız yok bizim. Anladınız mı? Yani başka şansımız yok, başka yapabileceğimiz bir şey yok. Hayır yoksa perişan olup gideceğiz. Karar sizin.